Yeniçağ TV ekranlarına hoş geldiniz. Türkiye'nin yerli ve milli olduğu iddia edilen otomobili TOGG üzerine yapılan tartışmaların odağında bir isim var. TOGG'un üretim bandından indiği günün öncesinde sosyal medyada ortaya attığı iddialar hala tartışılıyor. Liberal Demokrat Parti eski Genel Başkanı Sayın Cem Toker ile hem TOGG iddiasını hem gelen tepkilere vereceği cevapları hem de yerli otomobille ilgili önemli konuları konuşmaya başlıyoruz. Yayınımıza hoş geldiniz Sayın Cem Toker.
Hoş bulduk efendim. Teşekkür ederim.
Sayın Toker, bu arada hemen seyircilerimize de belirtelim. Bu yayınımıza sorularıyla, mesajlarıyla katılmak isterlerse hemen abone olarak bize canlı sohbet bölümünden ulaşabilirler. Sevgili seyircilerimiz de Cem Toker'e sorularını iletsinler. Biz de kendisine iletelim. Buradan aracı olalım. Sayın Toker, hemen sormak istiyorum. Bu TOGG töreni öncesinde bir iddianız oldu ve dediniz ki yerli oto denilen araç 2022'de Türkiye'de seri ve yerli üretimle yollarda olsun. Bu sözlerimi yer, buradan gelecek her türlü aşağılamayı, hakareti, alayı kabullenirim. Kendimizi ahmak yerine koydurmamızın da bir sınırı var arkadaş. Bu sözlerinizin arkasında mısınız hala?
Arkasında olmayıp neresinde durayım ki? Sene 2022. Seri üretim başladı mı? Hükümetten birisi seri üretim yapılıyor diyor mu? Yollarda bir tane var mı?
18.000 adet banttan indi dediler.
Hangi banttan? Bandı gösterdiler mi? Var mı öyle bir görüntü? Üretim bandı, yani araçlar birbiri ardına monte ediliyor, yapılıyor, işte motoru takılıyor, koltuğu konuyor falan.
Hı hı.
Öyle bir şey var mı? Görüntü gördünüz mü siz?
Yani ajanslarda henüz geçmedi. O görüntüyü ben de görmedim.
Geçmedi. Evet, o gün törende siz gazetecilere gurur duyduğunuz bu fabrikayı gezdirmek istemez misiniz?
Şimdi
Gezdirdiler mi? Gezdirmedi. Ben demiyorum ki Türkiye arabayı yapamaz.
yok.
Ben demiyorum ki yani bir fabrika yapıp da böyle bir şey açılamaz.
Hı hı.
Doğrudur, yanlıştır. Bunun yapılması o ayrı mesele. Ekonomik açıdan da karşısındayım. Değerlendiriyorum onu da. Ama Dikkat edin, ben bir şey daha paylaştım. Yandaş medya bizleri aptal yerine koyarcasına yerli otomobil 2016'da yollarda, 2018'de yollarda, 2021'de yollarda.
Hı hı. Evet, o paylaşımınızın da bir ekran görüntüsü var.
2020...
Onu da verelim arkadaşlar.
Tabii, tabii.
Onun üzerine konuşalım Cem Bey'le. Buyurun devam edin.
Ben de dedim ki arkadaş, yani haberleri de okuyorum lan, bunun fabrikası nerede, arazisi nerede? Bir otomobil fabrikası yapmak şey mi?
Hı hı.
Bir bakkal dükkanı açmak mı? Yani biz de yurt dışından okuyoruz yani bir Mercedes fabrikası, bir Honda Türkiye'ye yatırıma geldiği zaman fabrikayı açması...
Sosyal medyada, özür dilerim sözünüzü kestim. Sosyal medyada paylaşılan bir TOGG üretim binasından iç görüntüler diye paylaşıldı.
Evet.
Burası bir otomotiv sanayi üretim yeri olabilir mi? Yani siz dünyayı dolaşan, Avrupa'yı gezen birisiniz.
O olabilir. Ya ona gerek yok üstadım. Bir İngilizce veya Türkçe Google'a yazın, Toyota üretim bandı fabrikası yazın. Mercedes üretim fabrikası yazın. Chevrolet, Ford bir yazın. Bakalım karşınıza üretim merkezi, fabrikası, bandı denince nasıl görüntüler çıkıyor?
Bu görüntüler için yorumunuz nedir?
Yani zeka, evet, bu ambar mıdır, depo mudur, neyin nesidir, uçak hangarı mıdır?
Bu görüntüler için.
Belli değil ki bu. Bu neresinde üretim bunun? Böyle bir yer varsa niye gazetecilere gezdirmediler? Yani ben bunları sorguluyorum. Kendimi aptal yerine koyduracak halim yok. Aa bravo deyip de sonra ben aldatılmışım niye diyeyim kardeşim? Ben doğruyu söylüyorum seçmene, vatandaşa. Ama zekası ayakkabı numarasından da küçük İnsanlar var ortalıkta. Ha Cem Toker gördün mü? Neyi gördün mü kardeşim? Bir tane maket çıkarttılar ortaya. Hani bunun seri yürü? Trafiğe çıkamaz dedim. Yollarda göremeyiz dedim. Hadi yollarda gören bana fotoğrafını göndersin. Daha fiyatı belli değil ya. Nereden alacağımı söylesinler. Bayi adresi versinler.
Alır mısınız?
Elektrikli araba. Geçen ay Amerika'dayım.
Hı hı.
Kütüphaneye gidiyorum. Elektrikli araçları otoparkta şarj etme üniteleri var. AVM'ye gidiyorum. Şarj etme üniteleri var. Orada evet yollarda görüyorum. Türkiye'de yolda gören var mı? Benim söylediğim buydu. 2020 bu oyuncak araba değil ki, uzaktan kumandalı araba yapmıyorsun ki. Bebek arabası yapmıyorsun ki 2022'de yollarda olsun. Biraz sorgulayınca bunun doğru olmadığı ortaya çıkıyordu. Ben de iddiada bulundum. Hatta dedim ki bir başka tweetimde daha önce o araba yollarda olsun.
Hı hı.
Ben bana %180 derece zıt siyasi görüş, Türkiye Komünist Partisi'nin önlüğünü giyerim. Taksim'den tünele komünist sloganı atarak yürürüm. Yani
O tweet'i de ekrana getirelim. İzleyicilerimiz de görsünler.
Şimdi geliyor o tweetinizde. Hatta tam cümleyi ben okuyayım oradan.
Bulurlarsa.
Ve bir arkadaşın yorumundan esinlenerek şeref sözü veriyorum. Şeref sözü veriyorum diyorsunuz. Çok ağır konuşuyorsunuz.
Veriyorum. O kadar iddialıydım. Evet.
O yerli milli dedikleri araç 2022'de Türkiye'de seri üretimle yollarda görünsün. TKP'ye üye olup tek yol devrim diye bağırıp İstiklal'de dağıtacağım şeref sözü.
Bu kadar iddialıydım ben. Aptal değilim ki. Ve ben kazandım bu iddiayı ama ona rağmen yüzlerce, binlerce troll hadi sözünü tut, şerefsiz diye bana saldırıyorlar. Ama bu normal yani bu ortamda böyle şeyleri kabulleniyoruz.
Hı hı.
Siyasete girince böyle kafalarla da muhatap oluyorsunuz maalesef.
Bu buyurun.
İkinci bir şey daha söyleyeyim. Bir de ekonomik açıdan vatandaşı bilgilendirmek lazım. Lütfen Emre Bey. Şimdi dünyanın hiçbir yerinde siyasetçi iş dünyasına gidip de kardeşim otomobil fabrikası açın, otomobil yapın demez. Zaten iş adamı, yatırımcı böyle bir fırsat görürse buna kendisi girer.
Hı hı.
Girmeden önce ne yapılır? Fizibilite çalışması diye bir şey yapılır. Lan bunun maliyeti nedir? Kaç tane satabiliriz? Kar edebilir miyiz? Yatırımı, finansmanı, fabrikanın yeri, çalışacak işçi sayısı, bunlara bakılır. Kaç tane satılır, kaç tane ihraç edilir? Dünyada rakiplerimiz kimlerdir? Böyle araştırma yapar iş dünyası, yatırımcı. Ondan sonra bu şeye girerse girer. Şimdi saçma sapan ortaklar dayatmayla yapıldı bu. Bir adamın siyasi ihtirasını seçimlerden önce işte kendi seçmen tabanını şey yapmak için, uyarmak için, ona şirin görünmek için, bir şeyler yapıyormuş gibi görünmek için bu yola girildi.
Hı hı.
Kaynak israfı hocam. Kaynak israfı.
Ha. Diğer tweet'i gösterebilir miyiz? Rejiden rica edeyim. Diğer tweette bir cümleniz var. Seri üretimle yollarda olsun bu sözlerimi ya. Burada her türlü aşağılamayı, her türlü hakareti, alayı kabullenirim. Yani bu burada bayağı bir ağır şey yapıyorsunuz. Taşın altına gövdenizi koyuyorsunuz resmen. Ve size de bayağı taş yağdırdı sosyal medyada kullanıcılar. Mesela hatta şikayet derecesine kadar vardı. Bir tanesi dedi ilk yerli araç TOGG 2022 bugün 18.000 adet ile banttan inecek. Bu araçlar önce büyükelçiliklere ve bakanlıklara dağıtılacak. Politikacı Cem Toker açlık hasedi ile karşı paylaşımlar yapmış. Bu zata gereken cevabı hissedar TOBB İletişim Başkanı ve Rıfat Hisarcıklıoğlu versin denmiş. Mesela bunlardan biri.
Veremezler ki. O zaman Bahçeli'ye de cevap versinler. Bahçeli ne dedi? Seri üretim 2023'te başlayacak dedi.
Bana saldıranlar bir tane arkadaş trafiğe tescilli, kayıtlı plakasını versinler. Bir tane araba resmi göstersinler. Yolda sivil bir vatandaşın kullandığı. Ha şunu da yaparlar. Ne bileyim 1000 tane yaparlar ya da getirtirler. Ondan sonra bunları Somali'ye, Sudan'a, Kenya'ya falan gönderirler. Bak 30 tane oraya, 40 tane oraya ihraç ettik derler. Emre Bey, birisi dünyada bir ürünü sizden daha kalitesiz, kalitelisini daha ucuza mal ediyorsa onu almak akıllılıktır. Yani herkesin kendi alanında avantajlı olduğu ürünler var. Bizim bu coğrafyada da böyle. Biz onlara kaynaklarımızı harcamalıyız. Millet açlıktan inlerken böyle saçma sapan projelere kaynak ayırmanın ben bir faydası olacağını, ekonomiye bir faydası olacağını zannetmiyorum.
TOGG gerçekten saçma mı?
İran da yapıyor.
TOGG gerçek...
Öyle söyleyeyim. Dünyada rekabete girebilecek bir şey değil. Kar edebilecek bir şey değil. Devlet hemen atlıyor bu işlerin üstüne ama bu sefer kendisi direkt girmedi. O sermayeyi de o şirketlerin koyup koymadıklarından da emin değilim. Nereden geldiğini paranın da bilmiyoruz. Zerre kadar kafası olan iş adamı bu işe para koymaz. İran'da yerli araba yapıyor. Kuzey Afrika'da da yerli araba, Fas'ta da yerli araba yaptıklarını iddia ediyorlar. Hindistan'da yapıyor. Doğu Almanlar da Trabant diye böyle bir düldül yapmışlardı yollarda kalan. Bu demek değildir ki siz bir otomotiv sektörü oluşturdunuz. Adam kendi diyor ya %51'i diyor yerli mi? Hadi saysın bana %51. Neresi yerli? Ben kabul ediyorum hiçbir ülke %100 yerli araç yapmıyor tabii. Ama motoru Alman, şasisi İngiliz. Entegrasyon dedikleri aksamların birbirleriyle haberleşmeleri, uyumlu çalışmaları aracın yürüyebilmesi için o da Alman. Tasarımı İtalyan. Lastiğindeki hava yerli ve milli bence. Bir de silecek suyu. Onun dışında neresi yerli milli? Koltuktaki döşeme belki yerli milli. Bunları ben görmek isterim. Ama fabrika yok ortada hocam. Yani fabrikadan önce yapılan dünya tarihindeki ilk arabadır bu. Böyle yani Türkiye Cumhuriyeti AKP kafası Türkiye'yi bu şekilde tarihe geçirmiştir. Fabrikadan önce yapılan ilk araba.
Peki davet gelseydi gider miydiniz TOGG törenine?
Ne işim var? Ben enayi miyim? Ben tiyatroya figüran mı olacağım? Orada yani şunu söylüyorum ya vasat kafası olan adam, arkadaş madem bizi buraya çağırdınız şu fabrikayı bir gezdirin ya.
Hı hı.
Gezdirin arkadaş, onu diyemez mi bir gazete? Siz gitseniz demez misiniz Emre Bey?
Derim.
Siz davet edilseydiniz lan bu fabrikayı da bir görelim. Bahçesinde arabayı görüyoruz. Salona geldik. Tamam.
Önceki tanıtımda bagajı açtırmamıştı bir güvenlik görevlisi kameraları, hatırlar mısınız?
Evet, evet, evet. Yani o, hala görüşümün arkasındayım. Aptal yerine konmamın da bir sınırı var ya. Yani böyle bir şey olabilir mi? Seçime giriyoruz. Bak işte kendi
Acaba burası hani bant üretim gerçekleşti de banttan indi araçlar sahneye çıkmak için bekletilen bir yer olabilir mi?
Emre Bey, arabayı yapmak kadar o arabanın fabrikası da önemli değil midir? Tekrar size soruyorum bir gazeteci olarak.
Hı hı.
Arabayı gördünüz, beğendiniz, oraya kadar gittiniz. Ya şunun bir de fabrikasını göreyim demez misiniz? Ruhsatını Bursa Belediyesi daha dün vermiş. Şimdi bizim Liberal Demokrat Partililer bu fabrikada çalışan işçilerin, efendim fabrikanın belediye tarafından denetimi, yangın sigortası değil mi? Fabrikalar sigortalanır. Bunları isteyecekler. Yani Çalışma Bakanlığı müfettişlerinin falan denetlemesi lazım. Bu özel sektöre ait bir şey. Belediye seyyar satıcı kovalayacağını otomobil fabrikasının güvenliğini, iş güvenliğini denetledi mi Çalışma Bakanlığı?
Hı hı.
Ruhsatını verdi mi? İtfaiye yangın açısından denetledi mi? Ne zaman yapıldı bu fabrika? Bunları biraz kafası olan adam sorgular ama yandaşlar saldırmak için bahane aradıklarından böyle yapıyor. Bir şeye daha dikkatinizi çekeyim. Son bir haftadır Türkiye'nin en büyük sorunu ekonomi, gıda fiyatları, enflasyon, satın alma gücü. Bunları hiç konuşmuyoruz. Ne güzel oldu ya. Bir Türkiye Yüzyılı tiyatrosu, arkasından TOGG tiyatrosu. Yani yapay gündemlerin peşinden gidiyoruz ve tamamen bana aldatmaca gibi geliyor bu. Yine tekrar ediyorum. Ben demiyorum ki Türkiye bir otomobil fabrikası yapıp da yapamaz demiyorum. Ben iddiam benim 2022'ye bu yapılamaz, seri üretime geçilemezdi. Kaynaklardan eriştiğim bilgileri değerlendirdiğim zaman yollarda da bu araç olamazdı. Ve olamadı da. Bunu iddia ettim. Hala da arkasındayım.
Ve bu iddianıza bir kullanıcı şöyle dedi. Bunları ben hızlı hızlı okuyacağım. Bazı kelimeler var. Biraz böyle sınırlarda, o yüzden affınıza sığındım şimdiden. TOGG bugün banttan iniyor, yola çıkacak, asfaltı ağlatacak. Cem Toker, sen sözünü tutacak mısın? TOGG olmasa bir bok konuşamayacak Cem Toker, açılıştan sonra ortadan yok olacak.
TOGG pistten iniyor. Şimdi de sizi pistlere alalım. Yok öyle işkembe-i kübradan konuşmak. Yunan bile bu kadar kıskanmamıştır. Ne TOGG'muş be, hala yırtınıyorlar. Ya kıskançlıkla mı söylüyorsunuz bunları?
Ya ben vatan haini. Ben Türkiye'nin üretime geçme... Ben ne için yırtınıyorum her gün sosyal medyada, 20 senedir siyasette? Türkiye zenginleşsin diye, Türk halkı zenginleşsin diye, üretsin diye, para gelsin, sermaye gelsin, yatırıma dönsün, işsizlik düşsün, fiyatlar düşsün, üretim artsın, ihracat artsın. Ama yanlış gördüğümü de söylemek zorundayım. Onlar bana, o siz yine sansürleyip mi okuyorsunuz? Bana ne hakaretler yağdırdılar ama dangalak sürüsü ne olacak? Yapsınlar. Ama işin acı tarafı ne biliyor musunuz? Doktorası olan bir belediye, AKP'li belediye başkanı bile bana benim bu iddiayı kaybettiğimi, bu öngörümde yanıldığımı iddia ederek hadi Cem Toker ne yapacaksın diyor. Bir gazete ya, bir yandaş gazete beni haber yapıyor. Böyle söyledi, rezil oldu. Bir başka gazeteci ya, sizin meslektaşınız, abi diyorum bari sen okuduğunu anla. Ben burada ne diyorum? 2022.
Hı hı.
Hangi senedeyiz? 2022. Bu araç seri üretime başladı mı? Başlamadı. Bahçeli bile dedi. Erdoğan da dedi 2023'te başlayacak. Ben de demişim ki 2022'de başlayamaz. Demişim ki yollarda olamaz. Yollarda bir tane var mı? Yok. Hala bana ne saldırıyorlar köpek gibi ya.
Oo, ağır oldu bu ifade.
Hayır, bana saldıranlara öyle kuduz köpek gibi saldırıyorlar. Binlercesi. Ben bugün bloklamaktan, engellemekten sıkıldım. Yani sorgula tamam ama hakaret ederek ben okuduğunu anlamayan bir sürü insan var demek.
Hı hı. Mesela bir eleştiri ya da bir saldırı siz nasıl ifade ederseniz diyor ki LDP eski Genel Başkanı Cem Toker yerli arabamız TOGG'a nefret kusarken ırkçılığını gizleyememiş. Bu tipleri iyi not alın, 2023'te çok lazım olacak çok. Elvan demişsiniz ki onu paylaşmışlar. Elvan Abeylegesse ne kadar milli atletse, Mehmet Aurelio ne kadar milli futbolcuysa TOGG da o kadar milli otomobildir nokta. Bu yılın buna ne diyeceksiniz?
Evet.
Burada bir ırkçılık var mı sizin ifadenizde ya da ırkçı mısınız?
Hayır, teşbihte hata olur mu? Hayır, ne ırkçılığı? Teşbihte hata olur mu? Ben devşirilmiş, yani Türkiye'de doğmamış, sadece yeteneklerinden dolayı vatandaşlık verilmiş. Ondan sonra da milli takımlara alınmış insan. Bugün nerede onlar?
Türkiye'deler mi? Brezilya'ya döndü mü yoksa? Bilmiyorum.
Hı hı.
Ama ya ben orada bir teşbih yapıyorum, benzetme yapıyorum. Çünkü söylüyorlar ya, diyorum bir arabanın motoru başka ülkeden, tasarımı başka ülkeden, entegrasyon sistemi başka ülkeden.
Hı hı.
Yani bunlar aksamlarının çoğu başka ülkedense bu yerli milli olmaz. Bu kadar net.
<laughs> Evet. Yine size gelen bir cümle var. Bu yılın bitmesine 2 ay var Cem abi. Söz yollarda. Söz yollarda senin için TOGG arayıp fotoğrafını paylaşacağım. Diyor ki senden TKP'li olmanı değil, desteklediğin zihniyetin Kemalizm partisi olan CHP'ye geçiş yapmanı istiyoruz. Liberaller senin utangaç Kemalistliğinin farkına varıyor.
Ağzı olan konuşuyor işte. Ne yapalım?
Peki sizin bir
Sosyal medya böyle bir şey. Katlanacağız.
Peki Cem Bey, sizin profilinizde de yazmıştınız biyonuza şu tarihler arasında gelen hakaretlere dava açıyorum. LDP'ye, partiye para <laughs> lazım. Dava açacak mısınız bunlara?
Yok, açmayacağım.
Neden?
Ha, öyle yazdım ama yani değmez. Uğraşmaya değmez.
Ya özellikle bu TOGG'la ilgili gelen size hakaretlere dava açacak mısınız?
Açmayı düşünmüyorum.
Düşünmüyorsunuz. Peki. Bu arada canlı canlı yayınımızda bize mesaj gönderen, soru soran izleyicilerimiz var.
Açmayı.
Bir izleyicimiz Jet Fadıl hatırlatması yapmış. Demiş ki where is Jet Fadıl?
Ya.
Ne dersiniz buna? Bizim de bir daha önce de böyle bir yerli oto mavrası mı diyeyim, ne diyeyim?
Ya işte ya bakın ben buna ve bütün bana yapılan saldırılara şununla cevap vereyim. Yalanlar İmparatorluğunda gerçek vatana ihanet kabul edilir. Tekrar ediyorum. Yalanlar İmparatorluğunda gerçeği söylemek vatana ihanet kabul edilir. Onun için ben gerçeği söyledim. Hala arkasındayım.
Hı hı.
Ben Türkiye araba yaparsa, otomobil yaparsa, dünya pazarına girerse gurur duymaz mıyım? Duyarım. Ama diyorum ki böyle milleti, vatandaşı aldatırcasına, yanıltırcı, hem de oy uğruna, oy toplamak için böyle yalan söyleyerek, sahtekarlık yaparak siyasetçiler ama AKP, ama CHP, ama bizim parti. Vatandaşa yalan söylemeyin kardeşim. Tek istediğim bu. Zekasına hakaret etmeyin. Tek isteğim bu.
Hı hı.
Gerçekçi olun. Ya Türk milleti harbi adamları sever zannediyordum ben ya. Ama
İzleyicimizin bu JETPA hatırlatması için ne diyeceksiniz?
O gerçeği görmüş, o da bir hikayeydi. Balondu. Üfle üfle ipe diz. Ben size bir video var, ortalıkta dolaşıyor, sık sık da paylaşıyorum. 2018'de mi 16'da mı ne? Uçak yapıyorduk. Hem yolcu uçağı hem sağlık amaçlı çok kullanılan şehirler arası uçuşlar ucuzlu.
Evet.
Onu da yayınlayın programlarınızda. Millete görün. Şimdi bakın, sosyal medya yasasını niye çıkardılar? Çünkü vatandaş millet
Yalan haber paylaşılmasın, hakaret olmasın.
hayır, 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 hayır. Devlete güvenmedikleri için millet. Şimdi aklı başında bir adam devletine güvense, devletin kurumlarının, sözcülerinin, bakanlarının söylediği sözlere, verdiği rakamlara mı inanır? Yoksa sosyal medyada dandik hesapların, Fısıltı gazetesinin yaydığı haberlere mi inanır? Adam gibi bir yönetilen devlette tabii ki insan önce devletine güvenir. Neden? Çünkü demokratik ülkelerde bu böyledir. Neden böyledir? Çünkü mesela bir Alman sokaktaki, sosyal medyadaki kim olduğu bilmediği bir grubun haberine mi inanır? Alman bakanın açıklamasına mı inanır? Çünkü Almanya'da veya benzeri demokratik ülkelerde siyasetçi yalan söylemeye korkar. Neden korkar? Çünkü şeffaflık vardır. Çünkü basın özgürlüğü vardır. Çünkü bilgiye erişim özgürlüğü vardır. Bilgi edinme yasaları vardır. Cevap alırsın. Milletvekilleri bakanlara soru sorar, cevaplarını alırlar. Yalan söyleyen siyasetçi 2 gün içinde yakalanır. Yalanı ortaya çıkar, istifa etmek zorunda kalır. Ama dandik demokrasilerde at boş kale nasıl olsa, kuş yemi gibi kuşlara at yemi yesinler. Onun için korkuları yok. Ne yapıyorlar? Onun için getiriyorlar ki şeyi, böyle yasayı. Bakın bir kanun vardı Türkiye'de. Neydi? Halkı kin ve nefrete sevk etmek, değil mi?
Evet.
Onlarca, yüzlerce insanı kimse halkı kin ve nefrete sevk etmediği halde sevk edip de ya bir olay bile çıkmadı. Mesela şu şarkıcı var. Gülşen mi, Gülben mi? Onu bir sözünden ötürü aldılar. İmam Hatiplerle ilgili bir yorumundan dolayı hayatını zehir ettiler.
Gülşen, evet.
Neden aldılar? Halkı kin ve nefrete sevk etmek. Lan sözü 6 ay önce söylemiş. Kimse kin ve nefrete kapılıp da olay çıkarmamış. Kimse kimsenin kılına dokunmamış. Ona rağmen uyguladılar. Şimdi ne eksikti? Yeni yasayla onu getirdiler. Endişe ve korkuya sevk etmek. Ne demek? Kim sevk edildi endişe ve korkuya? Yalan haber aranıyorsa buralarda bulacaksınız yalan haberi. Türkiye bir hukuk devletidir. Mesela ben bunu sorguluyorum.
Evet, siyasetten girmişken yine öyle bir izleyici cümlemiz var, sorumuz var. Cem Bey'e sorum şudur. İktidar partisinin oy sayısını bu TOGG yükseltir mi diye sormuş izleyicimiz. Ne dersiniz? Yükseltir mi TOGG?
Onu Türk milletinin zeka düzeyi belirleyecek. Anketlere bakalım. Bir hafta sonra anket yapsın. Yüzlerce anket şirketi var. Bir tane çıksın bir tanesi, güvenilir bir tanesi, tarafsız bir tanesi. Seçmene sorsun bakalım AKP'nin oyları artıyor mu? Artıyorsa TOGG'dan dolayı artıyor mu? %50 artacak. Bakalım bir. Bu da bunun belki daha fazla artar, belki artmaz. Ama bunun sonunda da Türk milletinin zeka düzeyi ortaya çıkar.
Evet efendim, yine ben yorumlara geleyim. Yerli uçak gibi, yerli tank gibi diye bir yorum paylaşmış bir izleyicimiz. Sezer Yalçın, Türkiye pazarlama elemanı. Az bile söyledi Cem Bey. Bu insanlar köpek gibi saldırır, onları sırtlanlara benzetiyorum demiş. Bu kelimeleri burada okumaktan çok şey yapmak istemiyorum. Devam et. Yine TOGG üzerinden harf esprileri yapılmış. İnşa sürüyor galiba, 1500 çalışan varmış. TOGG tanıtımında montaj robotların bantta kaynaklama görüntüsü var gibiydi demiş Özkan Usta. Bir başka izleyicimiz de ona cevap vermiş. TOGG'un sahibi kim, cevap verir misin diye. İzleyicilerimize de soruları ve ilgileri için teşekkür ediyoruz.
Emre Bey,
Tepkilerle ilgili söylemek istediğiniz bir, eklemek istediğiniz cümleniz var mı? Ben son bir soruyla yayın...
şunu söyleyeyim.
Buyurun.
Tabii. Ben TOGG için bunları söyledim. 2022'de seri üretime başlayamaz. Aracı yollarda göremeyiz iddia ettim. Ama ben mesela Bayraktar İHA ve SİHA'larıyla tek bir eleştirel cümle hayatımda kullanmadım. O bir başarı hikayesi. O gerçekçidir. Ama şunu da söylemem lazım.
Ve Ukrayna'da da rüştünü ispat etti o.
İspat etti. Ama yine şunu da söylemem lazım. Bölgedeki savunma sanayi dengelerini, savunma gücü dengelerini alt üst edecek bir olay değildi. Başarıdır. Tebrik etmek lazım. Pek çok ülke ilgileniyor. Benzerlerinden çok daha kaliteli. Ama bu sadece bir İHA SİHA. Yani sinyalini bozduğunuz zaman ne olur? Uzmanı değilim ama bunun aleyhine tek kelime benim ağzımdan duyamazsınız. Ama TOGG zekama hakaretti. Zekama da hakaret ettirmeyi ben sevmiyorum.
Bir izleyicimiz size demiş sanırım, burada başka kanal serbestide başka üslupla konuşuyorsunuz diye Ya ben çok katılamadım yani Mustafa Bey'e, Mustafa Çezik. Siz yine bu üslubunuzda diğer kanallarda da yaygın medyada da yer alıyorsunuz değil mi?
Bilmiyorum, ben planlamıyorum. Şu kanaldayım, şöyle konuşayım, bu kanaldayım, böyle konuşayım. Yani kanaldan daha çok tartışılan konu benim üslubumu belirliyor zannederim.
Evet. Metin Ergün isimli bir izleyicimiz de selamlarını söylemiş. Aleykümselam. Teşekkür ederiz.
Eyvallah, sağ olun.
Cem Bey, peki son sorum, bomba geliyor. Hazır mısınız?
Buyurun.
Bu arabadan alır mısınız? Sipariş verir misiniz? Bu arabayı Türkiye'de ve Avrupa'da kullanır mısınız? Ki önce büyükelçiliklere gönderilmesi düşünülüyor. Hani Avrupalı görsün Türklerin yaptığı arabayı diye. Siz yurt dışı seyahatlerinize bu arabayla çıkar mısınız?
Önce bu araba uluslararası bir akreditasyondan geçmesi lazım. İhraç edilebilmesi için AB standartlarını falan karşılaması lazım. Dediğim gibi bundan 15-20 tane yapıp şeye falan göndereceklerdir. Not edin, bunu da iddia ediyorum. Sudan, Somali falan oralara, Kenya'ya, Menya'ya gönderirler. Oradaki büyükelçiler kullanır. Ben denenmemiş bir şeyi almam. Parayı ben ağaçta toplamıyorum. Benim param kıymetli. Rüştünü ispat etsin. Bak ne güzel dediniz. İHA, SİHA bazı ülkeler kuyruğa girdi almak için. Ama bu araba için aynı şeyi söyleyemem. 2023 mü olur, 24 mü olur, 25 mi olur? Yapılır, seri üretime geçer. Dünya otomotiv sektörünün raporlarını okurum. Tarafsız, bağımsız kaynakların raporlarını, değerlendirmelerini okurum. Fiyatı da aklıma yatıyorsa niye almayayım? Yani inatlaşacak halim yok. İyi kaliteli bir ürünse alırım tabii.
Hı hı. Peki. Bu değerli açıklamalarınızı, yorumlarınızı bizlerle paylaştığınız için, bu eleştirilere de burada okumama sabrettiğiniz için teşekkür ederim.
Sorun yok.
Sayın Cem Toker, vakit ayırdınız. Sağ olun.
Rica ederim. İyi yayınlar.
Teşekkürler. Tekrar görüşmek dileğiyle. Sevgili seyircilerimiz, sizlere de teşekkür ederiz bizleri izlediğiniz için. Lütfen bu yayını beğenip paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı ve bizi sosyal medyada takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.